Joystick ajanlarından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir bilgilendirme videosu çekeceğiz. Biliyorsunuz ki e, açılışa özel bir çekiliş, çekilişimiz vardı. O videoda işte e, çok fazla bilgi verememiştim. O orada bilgi aramayanlar ya da Facebook sayfamızda sorup da tam emin ol- olamayanlar için bu video tam onlara göre. Evet, bu video detaylı bilgilendirme videosu. Size ne demiştik biz? Minecraft Premium, yani gift code, iki tane gift code vereceğiz. Artı iki tane C S G O vereceğiz. Bunlar birinciye Minecraft Premium hesabı artı C S G O olmak üzere, ikinciye C S G O, üçüncüye de Minecraft Premium hesabı olmak üzere üç kişiye üç ödül vereceğiz. Ee, bu ilk önce bu çekilişin maliyetini söyleyeyim size. Bana maliyeti iki yüz on T L oldu. Yani bir bayram harçlığım gitti. Ama olsun. Biz gamerlar için değer, sizler için değer, abonelerim için değer. Yeter ki beni takip edin, videolarımı takip edin. Çekiliş için gelmemiş olun sadece. Videolarımı izleyin. Beğenmeseniz kapatın. Neyse, bilgilendirmeye geçelim. Ee, arkadaşlar işte çekiliş tarihimiz şu anda bakayım bir. Abonemiz yüz dokuz abonemiz var. O videomuzu da zaten çekiliş, açılış özel çekiliş videomuzu da üç yüz birden fazla kişi izlemiş. kırk dokuz beğeni var. Gayet iyi bir katılım var. Beklediğimden fazla bir katılım var. Yeni açılmış bir kanal. Hiç videosu yok. Introlar baş, introlar dışında. Ve birdenbire şu anda yüz on yedi yorum diyor. Arada bir böyle spam olarak yorum atıyorlar. Ben onu onaylıyorum. Spam, spam olmaktan çıkıyor yani, görünüyor, merak etmeyin. Ee, bir de arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeceğim. Hani abone olmadıysanız abone olun. Kendinizi e, böyle cin sanmayın. Cin olmadan adam çarpmayın. Ben tek tek bakacağım çekilişten önceki gün. Yani üç Ağustos'ta tek tek bakacağım. Çekiliş biliyorsunuz ki pazartesi günü. Ben pazar günü her şeyi inceleyeceğim. Ve size pazar günü bir saat söyleyeceğim. O saatte de pazartesi yani dört Ağustos'ta canlı yayınımız olacağız Twitch üzerinden. Ve Twitch'te canlı yayında çekilişimizi gerçekleştireceğiz. Çekiliş yapacağımız program ya şu olur. Göstereyim.
Ya bu, bu siteden yaparız çekilişi ya da çekiliş versiyon bir nokta bir adlı bir programı indirerek yaparız. Ama büyük ihtimalle buradan yaparız diye düşünüyorum. Tabii çekiliş videosunu da eğer çekilişteki canlı yayında otuz kişinin en az izlemesi lazım. Yoksa ben kendi kendime YouTube'dan da burada çeker atarım. Canlı bir şey olmaz, heyecanı olmaz. O yüzden otuz kişi izlesin. O saatte vereceğim saatte size açık olun. Ee, artı bir de e, yarın, yarın diyelim, evet artık yarın oldu. Cumartesi günü iki Ağustos'ta yani katılım, katılımlar bitiyor, alımlar bitiyor. Saat işte sabah saatlerinde on on bir sıralarında alımlar bitecek. Yani size tavsiyem Cuma gününün, yani bugünün gecesine kadar bütün işlemleri tamamlayın, katılımları tamamlayın. Ardından da çekiliş gününü dört Ağustos'u Salı günü heyecanla, merakla bekleyin. Zaten hafta sonu şeyde olacağım ben. Şehir dışında Gaziantep'e gideceğim. O yüzden hani Adana'da olmayacağım. iki Ağ-, iki Ağustos'ta da bitmesinin sebebi bu alımların. Gitmeden önce hemen bakacağım. Pazar günü de günübirlik gidip geleceğiz. Bir, e, düğün mevzusu var. İşte üç Ağustos'ta da geldikten sonra da saat vereceğim size. O saatte de birlikte canlı yayından çekilişimizi yapacağız. Ee, biliyorsunuz ki, e, ben mesela admin olarak Minecraft oynamıyorum ama bir arkadaşım var benim. Yani çok güvenilir bir arkadaşım. Ona verdim ben parayı falan. İşte aktardım ona. İndirilen karttan işte gift kodu aldım. E-posta falan o ay her şeyi ayarladı. Sonra bana verdi geri e-posta, şifre falan, gerekli güvenlikleri sağladım. Şifreyi falan değiştirdim. Hiç merakınız olmasın arkadaşlar. Herhangi bir güvenlik bozulması olursa da ben müdahale edeceğim yani, merak etmeyin. Size karşılığı olarak da yeni bir para veririm, merak etmeyin yani. Para veririm yani, yetmiş lirayı sizin PayPal hesabınıza yatırırım direkt. Sorun değil. Şimdi dersiniz ki bu kim? Bu zengin züppesi falan filan dersiniz. Öyle bir şey de yok arkadaşlar. Ee, mesela şu telefon hala şeyde, taksitte, faturalı. Faturalı altı yüz liralık telefonu ben nakit alamadım. Faturalı işte ayda yetmiş beş T L ödüyoruz. Bunun bitiş tarihinde de bize iki bin lira kilitleyecekler.
Yani öyle. Çok da şey sanmayın. Hani özelden de bazı arkadaşlar çekiliş, çekilişten önce bana da gift code falan ver diye şey yapıyorlar. Öyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Bunu da buradan size söyleyeyim. Hani böyle isteklerde de bulunmayın özelden, yani Facebook profilimden bana böyle isteklerde bulunmayın. Bu çok zaten saçmalık olur. Ee, bu arada e, birkaç şey sponsorluk teklifi geldi. Bunların bazılarını değerlendirdim. LoL'de mesela çekiliş olacak. LoL turnuvası başlamadan önce böyle R P dağıtacağız. R P dağıtacak bir site. Biz de o siteye abone olduk. Abone derken sponsor olduk. İşte o siteden de siz de R P katılımına, R P dağıtım, dağıtımına katılabilirsiniz. Yine ben size buradan bilgilendirme videosu çekeceğim. Neyse arkadaşlar. İnşallah gerekli bilgileri öğrenmişsinizdir. Bu videoda bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın. Herkese iyi şanslar.